Gençler merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben matematik öğretmeni Zikri Sezgin. Arkadaşlarım bugün sizlerle birlikte limit ve sürekli temel tanım testi 5'teki soruları çözmeye çalışacağız. Şöyle arkadaşlarım, birinci sorudan hazırsanız başlayalım. Şimdi fonksiyonları veriliyor diyor arkadaşlarım. Normal bunlar polinom tipli fonksiyonlar. Yani bunların her yerde limitleri var arkadaşlarım. Limit x 1'e giderken fx'i bulmak istiyorsak arkadaşlarım hemen x gördüğümüz yere 1 yazacağız. Yine diğer tarafta da limit x eksi 2'ye giderken gx'i bulmak istiyorsak direkt x gördüğümüz yere eksi 2 yazacağız. O zaman diyelim ki limit x giderken 1'e fx arkadaşlarım yazalım değerini 1 yazdık. 1 artı 2'den 3 oldu. Diğer taraftan da arkadaşlarım limit x giderken eksi 2'ye gx'i bulmak istiyorsak polinom tipli fonksiyon olduğu için yerine yazdım. Eksi 2'nin karesi eksi 1 artı 1 değil. Eksi 1. 4 eksi 1'den bu da 3 oldu. Toplamamızı istiyor. Topladım, 6 oldu. Yani polinom tipli fonksiyonların her yerde limitleri ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi f ve g iki fonksiyon olmak üzere eşitlikleri veriliyormuş. Şimdi arkadaşlarım eşitlikler ne anlatıyor bize? Diyor ki limit x giderken 5'e fx eşittir 2 diyor. Bakın şunla şunu aldım. Şimdi 2 tane bu da 2 ise arkadaşlarım o zaman şu yorumumuz var mı? Limit x giderken 5'e arkadaşlarım gx de 1'dir. 2 çarpı 1'den. Şimdi bakın bunların limitleri olduğu için arkadaşlarım buradaki işlemleri kolaylıkla yapabiliriz. Yani nasıl yapabiliriz? Şu bölmeyi arkadaşlarım şöyle yazabiliriz. Limit x giderken 5'e fx bölü limit x giderken 5'e gx yazabiliriz. Limitleri olduğu için yapıyoruz bunu. Olmasa yapmayız. Sonra eksi 2 tane limit x giderken 5'e gx yazabiliriz. Sonra arkadaşlarım artı limit x giderken 5'e fx'in bu f kare x arkadaşlarım limitinin karesini almamız gerekiyor. Özellik gereği, tamam mı? Şimdi ama bunlar limitleri varsa öyle kafamıza göre yapmıyoruz bunu. Şimdi limit x giderken 5'e fx bölü bu oran diyor. 2 bölü 1 arkadaşlarım. Bakın 2 bölü 1. Eksi 2 tane alt taraf şu gx 1. Artı arkadaşlarım 2 idi. Karesini alacağım. 4 yapacak. Şuradaki ikiler birbirini götürdü. Bir tek ne kaldı arkadaşlarım? 4 kaldı. Doğru cevabım D seçeneği oldu. Ama bakın bu limitler varsa bu dediğimizi yapıyoruz. Tamam mı? Şimdi 3. Ne diyor? A artı B toplamı nedir diyor. Bak 1'e sağdan giderken. Şimdi 1'e sağdan giderken bunun bir limiti var arkadaşlarım f'in. Bunun da 1'e sağdan giderken bir limiti var. Toplamış. Siz de ayrı ayrı limitlerini toplayabilirsiniz. Tamam mı? Hocam 1'de bunun limiti yok ya diyebilirsiniz ama biz 1'e sağdan giderkenkinin yorumunu yapıyoruz. Tamam mı? O zaman 1'e sağdan giderken arkadaşlarım fx kaç? B.
O zaman b artı 1'e sağdan giderken gx kaç arkadaşlarım? O da eksi b'ymiş. Değil mi? O da eksi b. Topladığım zaman da 2a eksi b geliyor. Bunlar birbirini götürdü. Demek ki arkadaşlarım 2a'nın b olduğu görülüyor. Şimdi sola bakalım. Şimdi 1'e soldan giderken arkadaşlarım f'in limiti a eksi demiş. 1'e soldan giderken arkadaşlarım gx'in limiti de 0 eşitmiş b eksi 3. Alın bir ilişki daha. A eşittir arkadaşlarım b eksi 3'müş. Ben b gördüğüm yere 2a yazayım. O zaman a eşittir 2a eksi 3 oldu. 3'ü bu tarafa attım. A'yı o tarafa attım. Ne kaldı? A eşittir 3 kaldı. Arkadaşlarım A eşittir 3 ise 3 yazarsam B'de ne oldu? 6 oldu. 2 kere 3'ten 6. Tamam. A artı B toplamı diyor. 1'i 3, 1'i 6 ise topladım. 9 yaptı. Doğru cevabım da E seçeneği oldu. Limit özellikleridir bunlar. Şimdi ne diyor? 2'ye giderken. Şimdi baktığım zaman limit x 1'e giderken fx artı 1 4'müş. Arkadaşlarım ben buraya 1 yazdığım zaman artık 1'de limiti varsa bu şuna dönüşüyor. Limit x giderken 2'ye fx'e dönüşüyor. Tamam mı? Eşittir 4. Şimdi alttaki de zaten 3'müş arkadaşlar. Limit x giderken 3'e gx eşittir eksi 1. Şimdi şunu parçalayabilirim. Çünkü bunların limitleri var yukarıda görüldüğü üzere. Şimdi limit x giderken 2'ye fx. 2'yi başa atabilirim. Artı. Şimdi arkadaşlarım bakın buraya 2 yazdığım zaman 2 kere 3 6. Değil mi? 3 çıkarsa buradan 3. O zaman bunu şöyle ayarlıyorum. Limit x giderken 3'e gx olarak ayarlıyorum. Tamam mı? Limiti olduğu için arkadaşlarım bu zaten kaydırmak demek. Yani bunun aslında 2'de limiti varmış. Bir birim sola kaydırmış. Bir de limiti varmış demek bu. Tamam mı? Burada 2'ye giderken fx. Onu gördük zaten 4. Burası 2 çarpı 4. Artı 3'e giderkenki limiti de gx'in eksi 1. Burası 8 oldu. Eksi 1 yaptım. 7 oldu. Doğru cevabım da D seçeneği oldu. Limitler varsa iş kolay. Mutlak değerli fonksiyon limiti. Neye bakacağım mutlak değerde? İlk önce arkadaşlarım kritik noktaya bakacağım. Şimdi kritik noktaya baktım. İçini 0 yapan sayı. 2x eksi 4 eşittir 0 ise 2x eşittir 4, x eşittir 2. Şimdi 2'de sıkıntı çıkabilir mutlak değerde. Şimdi bunun kritik noktası kim? İçini 0 yapan 0. Ama arkadaşlarım burada 3'e giderken diyor. Herhangi bir sıkıntı yok ki. Kritik noktada limit incelettirmiyor bana. 3'e giderken diyorsa arkadaşlarım bunun 3'te hiçbir sıkıntısı yok. Çünkü kritik nokta değil. Kritik nokta dememizin sebebi de işte bir kritiklik var orada. Bir dikkat et demek istiyor. Direkt burada 3 yazacağız. Olay bitecek. 3 yazdım. 6 eksi 4 artı 3 yazdım. Mutlak değer 3. Burası arkadaşlarım 2 yaptı. Burası da 3 yaptı. Topladım 5 yaptı. Yani yerine yazıyoruz da niye yerine yazdığımızı da bilmemiz lazım. Kritik nokta olmadığı için. Tamam.
Şimdi baş katsayısı 1 olan ikinci dereceden bir px polinomu için p-1 ile p3 4 verilmiş. Tamam. Şimdi ne yaparız? Şunu mu yaparız? Px eşittir arkadaşlarım x kare artı ax artı b diyebiliriz. Ya da böyle yapmayalım. Şöyle yapalım mı? Baş katsayısı madem 1 ise eksi 1 atınca ve 3 atınca 4 çıkacaksa o zaman bizim px polinomumuz şöyledir. Şimdi eksi 1 atınca sıfırlayacak x artı 1. 3 atınca sıfırlayacak x eksi 3. X'in de atınca 4 çıkması için de artı 4 yazabilirim. Değil mi? 1 olduğu için de baş katsayısı burada 1 yazıyorum. Şimdi 2'ye giderken diyor. Bu nedir diyor. Şimdi arkadaşlarım bakın 2 yazdığım zaman herhangi bir sıkıntı yok ki. Sıkıntıdan kastımız ne? İşte payda 0 oluyor mu? İşte ileriki konularda göreceğimiz belirsizlik oluyor mu? Onlar. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Direkt 2 yazdım. P2 bölü 2 yazdım. 1 oldu. Ben direkt P2'yi bulacakmışım. Yani soru polinoma döndü artık. 2 yazayım. 2 artı 1 3. 2 yazayım. Eksi 1 artı 4. Burası arkadaşlarım eksi 3 oldu. 4 daha ekledim. 1 oldu. Doğru cevabım da D seçeneği oldu. Tamam. Şimdi bak 3 yazmam bir sıkıntı oluyor mu matematikçe? Yani payda 0 oluyor mu? Kareköklüler var mı? Hiçbir şey yok. 3 yazdım arkadaşlarım. 3 artı 1 bölü 3 eksi 1 artı 1 yazdım. 1 artı 3 bölü 2 eksi 1. Dümdüz devam ediyorum. Burası 4 bölü 2. Burası da 4 bölü 1. Arkadaşlarım 2 yaptı, 4 yaptı. Topladığım 6 yaptı. Sıkıntılar ileride gelecek. Yani sıkıntı derken zorluk anlamında değil. Matematiksel olarak sıkıntılar. Tamam mı? Şimdi ne diyor? Polinom fonksiyonlar diyor. Polinom fonksiyonlar arkadaşlarım bir de bunların limiti zaten var. Değil mi? Çünkü polinom fonksiyonların her reel sayıda limiti var. Şimdi bunları ayrı ayrı yazabilirim. Yani şunu yazabilirim. Limit x giderken 1'e sağdan fx artı limit x giderken 1'e soldan gx'in 4 olduğunu söylüyor. Şimdi altta da arkadaşlarım limit x giderken 1'e soldan fx'in bakın 2 katı verilmiş. 2 eksi limit x giderken 1'e soldan gx eşittir 5. Şimdi arkadaşlarım ben bunları altta toplasam. Şimdi topladığımız zaman arkadaşlarım iki bilinmeyenli iki denklem oluyor. Şimdi bakın limit x1'e soldan giderken gx ile x1'e soldan giderken sağdan giderken aman konuşamadım. Soldan giderken gx'ler birbirini ne yapıyor arkadaşlar? Götürüyor. Şurası sağ olacak herhalde. Bir saniye. Şimdi burada bir tanesi sağdan giderken bir tanesi soldan giderken. Değil mi?
Şimdi o zaman şu yorum yapmamız lazım. Şimdi soldan giderken ve sağdan giderken şimdi polinom tipli fonksiyon ya arkadaşlarım bunlar. Bunların her noktada limitlerinin olduğu için sol ve sağ limitleri birbirine eşit olacak. Yani ben bunları gönül rahatlığıyla götürebilirim. Normalde yapamam bunu. Çünkü limitinin olup olmadığını bilmem. Yine aynı şekilde fx de polinom tipi fonksiyon olduğu için sağ limitiyle sol limiti birbirine eşit olacak. İki tane burada var. Bir tane de burada var arkadaşlarım. 3 tane. 3 tane limit x 1'e giderken diyeyim artık. Çünkü sol ve sağ limit birbirine eşit ya. Fx eşittir arkadaşlarım 9 oldu. O zaman bir tanesi arkadaşlarım limit x 1'e giderken fx'im kaç oldu? 3 oldu. Şimdi ben burayı 3 buldum arkadaşlarım. Toplamları da 4 olacağı için burasında 1 olması lazım. Oranlarını soruyor. Ayrı ayrı limitlerini oranlayabilirim. Çünkü polinom olduğu için limitleri var. 3 bölü 1'den de 3 oldu. Doğru cevabım da E seçeneği oldu. Yani limitte öyle her şeyi kafamıza göre yapamıyoruz. Limiti var mı yok mu bir incelememiz lazım. Şimdi baktım. Limit arkadaşlarım x 4'e giderken fx eksi 2'ymiş. Gx de bu şekilde verilmiş. Gx de arkadaşlarım fx'e bağlanmış bir şekilde. O zaman 4'e giderken fx'in limiti var. X zaten bir polinom tipi fonksiyon. Bunun da limiti var. O zaman bu komplesinin arkadaşlarım 4'te neyi vardır? Limiti vardır. O zaman biz şunu yazabiliriz. Limit x giderken 4'e fx bölü arkadaşlarım limit x giderken 4'e gx yazma hakkımız var. Çünkü bunların limitlerinin 4'te limitlerinin ne olduğunu söyledik artık. Şimdi burada arkadaşlarım limit x 4'e giderken gx diyor. Şimdi burada her tarafın limitini alsam ben fonksiyonun limitini alsam limit x 4'e giderken gx eşittir. Limit x 4'e giderken x eksi limit x 4'e giderken fx yazabilirim. Sonuçta bu fonksiyonun da limiti olduğu için 4'te ne yaparım? Ayrı ayrı yazabilirim. Şimdi arkadaşlarım burası 4'tür. Çünkü x yerine 4 yazdım. Burasının da arkadaşlarım eksi 2 olduğunu söylüyor. Demek ki arkadaşlarım burası da 6'ymış. 4 eksi eksi 2'den. Yani limit x 4'e giderken fx'im eksi 2'ymiş. Gx'im de arkadaşlarım limiti 6'ymış. Oranlarsam da eksi 1 bölü 3 oluyor. Yani limitlerin özelliklerini kullanabilmek için fonksiyonların limitinin olması lazım. Tamam. Şimdi mesela yine bunda fx 4x eksi 1'miş. Biz burada fx eksi 1'i bulabiliriz. Ya da x gördüğümüz üzere 2 yazdığımız zaman 1 çıkıyor ya. Şunu yazabiliriz. Limit x giderken 1'e fx yazabiliriz. Çarpı diyelim arkadaşlarım. Limitleri olduğu için ayıralım artık. 2 yazdığım zaman 3 oluyor bakın. Bunu da arkadaşlarım limit x 3'e giderken gx yazma hakkım var. Çünkü bunların limitleri var. 1'e giderken arkadaşlarım fx. Fx doğrusal bir fonksiyon, 1 yazmam yeterli. 1 yazdım 3 oldu. 3'e giderken diğerinde arkadaşlarım 7 bulmuş zaten. 3 kere 7'den 21 oldu. Doğru cevabım da C seçeneği oldu. Limitleri varsa herhangi bir sıkıntı çıkmıyor zaten.
Polinom fonksiyon G doğrusal fonksiyon. Arkadaşlar polinom fonksiyonların ki doğrusal fonksiyon da bir polinom fonksiyondur. Her noktada bunların limitleri nedir arkadaşlarım? Vardır. Şimdi G1 5 diyor arkadaşlarım. Şimdi G1 5 ise bizim Gx'imiz doğrusal fonksiyon ya arkadaşlarım. Şöyle yazalım mı? Ax artı B tarzında yazabiliriz biz bunu. Şimdi G1 5 diyorsa x gördüğümüz yere 1 yazalım. O zaman A artı B'nin 5 olduğu anlamına geliyor. B gördüğümüz yerde 5 eksi A yazabiliriz. Yani aslında fonksiyonumuzu şöyle tasarlayabiliriz. Gx eşittir ax artı 5 eksi a olarak bulunsun. Tamam. Şimdi buna bakalım. Limit x 2'ye giderken fx. Arkadaşlarım bu polinom tipli fonksiyon olduğu için ben direkt onu f2 olarak yazabilirim. Artı. Bu da arkadaşlarım doğrusal fonksiyon olduğu için bunu g2 yazarım. Eşittir 10. Şimdi f polinom fonksiyon olduğu için 3 yazdığım zaman arkadaşlarım direkt f2'ye denk gelecek. Artı burası da arkadaşlarım kim? G3. Bu da kimmiş? 12'ymiş. Şimdi bize G hakkında bir bilgi verdi başta. Değil mi? G1 5 falan dedi. Bakın şimdi biz F2'leri birbirinden çıkartırsak alttakiler üsttekini çıkaralım. Şimdi G3 eksi G2 eşittir ne oldu arkadaşlarım? 2 oldu. 12'den 10 çıktı. İşte buradaki A'yı buldurmak için bize bir bilgi veriyor. Şimdi G3'e bakalım arkadaşlarım. G3. Şimdi AX artı 5 eksi A ya. X yerine 3 yazalım. 3A artı 5 eksi A. Ne yaptı? 2A artı 5 yaptı. Diğer taraftan G2'ye bakalım. X gördüğümüz yere 2 yazalım. 2A artı 5 eksi A. Bu ne yaptı arkadaşlarım? A artı 5 yaptı. Farkları 2'ymiş. Biz farklarını alalım. Farkları A geldi. 5'ten 5 0 kaldı. Demek ki A belliymiş. Yani aslında gx fonksiyonumuz belliymiş. 2x A yerine 2 yazdığım zaman 2x artı 3 gibi fonksiyonmuş. Bana diyor ki limit x 2'ye giderken fx, yani aslında f2'yi soruyor. Polinom tipi fonksiyon ya. G2'yi bulsam arkadaşlarım iş görür. G2'ye bakalım. 2 yazdım 4. 3 daha 7 yaptı. Bakın burası 7. 3 ile de toplarsam 10 yapacaktır. Demek ki f2'm yani limitin fx'in 2'deki limiti de kaç oluyormuş? 3 oluyormuş dedik, geldik 12'ye. Şimdi aşağıdaki koordinat düzleminde gerçel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonun grafikleri verilmiş arkadaşlarım. Buna göre a artı b toplamı nedir diyor. 1'e sağdan gittiği için arkadaşlarım f'nin ve g'nin bir de limiti olup olmaması önemli değil. Çünkü 1'e sağdan gidiyor. Bunları ayrı ayrı yazabilirim. Şimdi f arkadaşlarım 1'e sağdan giderken bakın burada eksi 2'ymiş. Artı g arkadaşlarım 1'e sağdan giderken bakın burada b'ymiş. Eksi 2 artı b arkadaşlarım eksi a oldu.
Buradan eksi a'yı bu tarafa atalım. B artı a olsun. Eksi 2'yi atalım. 2 olsun. Şimdi 1'e soldan giderken diyor. Şimdi f'e 1'e soldan giderken arkadaşlarım a imiş. A eksi G'ye arkadaşlarım yani kırmızıya soldan giderken 0'mış. Değil mi? 1'e soldan giderken 0 oluyor. Çünkü burası 1'e 0 noktası. A eksi 0. Bu da eksi 3b'ymiş. O zaman A eşittir eksi 3b yaptı. B, A gördüğüm yere eksi 3b yazdım. Eşittir 2 oldu. Burada arkadaşlarım eksi 2b 2 oldu. B de buradan eksi 1 geldi. Güzel. B'yi eksi 1 bulduğum zaman A da eksi 3 çarpı 1'den 3 oldu. Toplamlar diyor. Toplamlarını yaptığım zaman da 2 oldu. Doğru cevap da B seçeneği oldu. Burada da arkadaşlarım test 5 bitti. Şimdi bir sonraki videomuzda nasipse test 6'da görüşmek üzere. Hepiniz kendinize o zamana dek çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.